Evet arkadaşlar, şu anda yanımda Güneş var. Ee, bugün sizlerle üç boyutlu şey yapacağız. Stitch Sukuşi. Şimdi ilk bu kağıda çiziyoruz. Ben çizip de geliyorum. Şimdi
Geliyorum.
evet arkadaşlar.
Yeşil.
Şimdi ben daha yani çizdim de şimdi e, boyama kısmına geçiyoruz. Zaten gördüğünüz gibi ben biraz boyadım.
Ben de şimdi bitirdim neredeyse.
Evet arkadaşlar, ben gördüğünüz gibi bu şekilde boyadım. Şimdi kesiyoruz. Arkadaşlar şimdi böyle bir çizgi çizip e, ben şu anda kestim gördüğünüz gibi. Şimdi böyle bir şimdi böyle bir e, çizgi çizgi çizip şey çizgi çizip boyuyoruz ve boyadıktan sonra evet arkadaşlar, şimdi ben
Ben de bitirdim. Bu şekilde.
Allah nerede?
bunu boyadım. Şimdi e, makas makas alıp kesiyorum ve kesme işlemleri kestik ve arkadaşlar üstüne bant da koymayı unutmayın.
Çekmece yatağım.
Ben koydum gördüğünüz gibi.
Ben hala çekmece yatağımda yatmıyorum akşam olunca.
Ben öyle yapıyorum.
O çok yok.
Hı.
Seyran Mira'nın ama diğer eli de yok Mira'nın diğer eli.
Ne? Kesin. Kesin. Aa, yapıştı. Bu ne? Ya.
Sahra. Hı. Ne?
Ya. Ben kesi ya kes kesemiyorum. Bu ne? Hep yapışıyor.
Aa,
Bu ne?
bant yapışkandır manyak kardeş.
Hmm.
Bantı nerede?
Keseceksin.
Niye ben?
<laughs> Çünkü sen ablamsın.
Ne?
Çünkü sen ablamsın.
Niye? Niye ben senin ablanım?
Çünkü senin annen beni doğurttu.
Bunu kim koydu?
Çünkü malsın.
Hmm. <laughs> Hadi bu.
Makaş. Makaşı verirsen olabilir.
Al abicim. Şimdi bunun yanlarını kapatana kadar pamuk verecek.
Ah.
Hadi.
E,
Kadınlar kasası
e bunu nasıl keseceğim? Ben ağzımla mı kesebiliyorum?
Ah. <laughs>
annesi annesi
Ben ağzımla kesebiliyor muyum
Sesini yapacak mı?
Ne?
acaba?
Biraz yap.
Ha. E ben bunu nasıl keseceğim?
Evet.
es.
Ağzımla kesemem ben bunu. Ben bunu nasıl keseceğim?
Bokla.
Benim neon bitiyor.
Ağız, ağız makası.
Tamam.
Umarım güzel kesmiştir.
Al bakalım.
Ya.
<laughs> Çok güzel.
Sonra
Bu, bu kendi.
Ne? Mıdır nedir ya?
Ne?
Sonra
Sahra niye üzüyorsun kardeşini?
Anne ama.
Versene bantona da.
Anne hayır. E, veriyorum.
Ha.
vermemek için yapıyor.
Niye öyle ağlatıyorsun?
Hayır, vermemek için yapmıyorum.
Ben size pasta vereceğim hadi.
Anne esprisine yaptım.
Bisküvi pastası. Yapma kızım. Ağlatma kardeşini. Hadi pasta vereyim ben sana.
Ama bana vermek
Gel tabletini ver. Sahra ağlatmasana çocuğu. Hadi ver kızım. Hah, ne istiyorsun? Keseyim mi?
Kağıtlı bant.
Keseyim mi?
Sinemalar. <laughs>
Nereden keseyim? Buraya yetiyor mu?
Kağıtlı bant sinemalarda.
E ağzınla kes bantı.
Şuradan kesiyorum o zaman.
Şuralarını bantlayacağım.
Ağzınla kes.
Yetiyor mu?
Bunun şuralarını
Aa!
Al.
bantlayacağım.
Şuraya yapıştırayım mı koyayım?
Bunun
Inga.
Sahra.
Annem bize bisküvili pasta yapacak.
Buraya koydum bak.
pembe yüreği görüyorum Mira. Pembe yüreği görüyorum Mira. Bunun ucu bitmek üzere ya. Ucu bitmek üzere.
O zaman bununla boya manyak.
Tamam.
Bunu da bitirirsen güneşten de parasını alır. Sakın bastırma. Yoksa yanımdaki eleman seni gebertir.
Eleman. Eve git.
Tamam bastırma.
Ya da bunu kullan. Bak, küstüğümüz zaman ben bunu hemen barıştırıyorum. Seni sevmiyorum artık. Seni seviyorum artık. Mal kardeşim.
Ya bu.
Mira turuncu yüreği görür ama çünkü
Acaba. Acaba.
Şunu da bir boyayayım.
pembe rengi seviyor o.
Acaba. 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 Bunu kese, bunu kese, bu kağıdı keseceksin.
Acaba. Dur.
Yoksa ke yoksa kendimi
Ya sen mi başlattın?
Eh, bu İşte bitti.
döverek <laughs>
Bu kadar.
Arkadaşlar ya bir sus. Arkadaşlar şimdi e, şu şu bantladığımız şeyi yapıştırıyoruz ve böyle bir tane daha şerit yapıyoruz.
Bitti işte benimki. Bitti işte benimki. Benimkisi işte.
Ben yapmıştım.
İşte benimkisi bitti.
Ve şimdi yine bantlama işlemi.
Makas.
Benimkisi bitti.
Arkadaşlar bantladıktan sonra içine pamuk koyuyoruz.
İçim bundan.
Pasta pişmiş.
Yapışsana be. Yapış.
Evet.
Yapış sonsuza
Dedi.
Ben şimdi durduruyorum yine.
kadar burada kalacaksın. Sen de, sen de, sen de,
Durma ihtiyacı var.
Durmadı.
Durdu.
sen de.
Aa, durmamış. Evet arkadaşlar, sonra bu boyut, boyutta bir e, kağıt kesip bantlıyoruz.
Kendi başına denizi yapacak. Sonra devam çağıracak.
Ve sonra e, şunun üstünü kapatmak için kullanacağız.
Bir de iki kere annem su içecek.
Ve e, bay bay, ben kapatıyorum.
Bir de suyumuz bitecek.
Çizip sonra bir, bir daha çizmek için elimize sildim.
Arkadaşlar e, şimdi şu kalan kalan e, şeyleri, kağıt parçalarını da kesiyoruz. Ve bitiyor, bay bay. Ben keserim hemen.